Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Google Chrome'da Google nokta com'u nasıl ana sayfa yapacağınızı anlatacağım. Ya da başka bir ifadeyle internet açılış sayfasını nasıl Google nokta com şeklinde dönüştüreceğinizi anlatacağım. İlk olarak Google Chrome tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra şuradaki arama kısmına arkadaşlar Google nokta com şeklinde yazdıktan sonra Enter yapıyoruz. Böylece Google nokta com ana sayfası geliyor. Devamında hemen şurayı bakın, hemen şurayı tıkladıktan sonra buradaki bağlantının tamamını seçili hale getirip kopyalıyoruz. Kopyalama işlemimizden sonra sağ üst kısımdaki dikey üç nokta simgesine tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde sol taraftaki başlangıçta sekmesini seçiyoruz. Devamında belirli bir sayfayı veya sayfa grubunu aç seçeneğini seçili hale getiriyoruz ve yeni sayfa ekle diyoruz. Ardından kopyaladığımız bu google nokta com adresini sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Buraya arkadaşlar bağlantımız geliyor. Google nokta com web adresimiz geliyor ve ekle diyoruz. İşlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu aşamadan sonra her Google Chrome'u açtığınız zaman otomatik olarak Google ana sayfası gelecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.